Ben Muhammed Mete Karakaş. on yaşındayım. D M D hastasıyım. Hastalığım her geçen gün kaslarımı eritiyor. Ben de arkadaşlarım gibi yürümek, onlar gibi koşmak istiyorum. Konuşmamı da etkileyen bu hastalıktan kurtulmak için bu seslendirme ile sizlerden yardım eli istiyorum. Sevgili abla ve abilerim, bu savaşı kazanmam için sizler de az çok demeden bana destek olur musunuz?